Mahmut Övür, FETÖ ve Roboski tuzağı. Tam 9 yıl önce 28 Aralık 2011'de tarihe Uludere ya da Kürtçe ismiyle Roboski katliamı olarak geçen bir olay yaşandı. Acı ve sarsıcı bir olaydı. Türkiye-Irak sınırında katırlarla mazot kaçakçılığı yapan köylüler PKK'lı teröristler diye F-16'larla bombalanmış ve 34 yurttaşımız öldürülmüştü. Oysa o dönemde Başbakan Erdoğan ve AK Parti hükümeti 100 yıllık Kürt meselesinde şiddeti devreden çıkaran, sorunu siyasi alana taşıyan tarihi adımlar atıyordu. Böyle bir dönemde devlet aklının Kürt sivillere yönelik şiddet uyguluyor olması akıl alır gibi değildi. O günlerde de yazdım. Bu sıradan bir operasyon değildi ve arkasında mutlaka kirli eller vardı. O ellerin neye amaçladığı da belliydi. Kürt meselesini çözmek için elini taşın altına koyan Başbakan Erdoğan'la Kürt sosyolojisi arasını açmak, düşmanlık tohumları ekmek. Bir nebze de olsa başarıldı bu. Çözüm süreçlerine rağmen PKK, siyasi uzantısı BDP, hatta çözüm süreçlerine sürekli karşı çıkan CHP her fırsatta Uludere meselesini kullandı. Örneğin Selahattin Demirtaş her platformda şunu söylüyordu. Açık konuşalım, bu katliamın emrini Tayyip Erdoğan verdiği için üstüne gitmiyorlar. FETÖ medyası da devleti suçladı. Bu olay, Kürt meselesinin çözülmesini istemeyen küresel güçler içinde bulunmaz bir fırsattı. Olay medyanın manşetlerindeydi. BBC ve CNN, hava saldırısı Kürt köylüleri öldürdü. Le Monde, Türk Hava Kuvvetleri Kürt köyünü bombaladı. Benzer başlıkları içeride FETÖ ve PKK medyası da atmıştı. Şimdi gelin şu sorunun cevabını arayalım. Ordu bir hataya mı sürüklenmişti yoksa bilinçli bir tercih miydi? Olayla ilgili birkaç dava açılmasına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon kurulmasına rağmen bu sorulara net bir cevap verilemedi. Çünkü ustaca planlanmış ve ustaca hayata geçirilmişti. Tıpkı Hrant Dink cinayeti gibi. Demirtaş ve HDP gerçeği sakladı. Her ikisindeki ortak payda o günlerde üzerinde durulmayan FETÖ gerçeğiydi. FETÖ o yıllarda KCK operasyonu başlatarak Oslo süreçlerini sabote edip iktidara karşı üstü örtülü ciddi bir savaş başlatmıştı. Uludere bu savaşın bir uzantısıydı. Ama ne yazık ki bunu Uludere'ye sahip çıkan HDP ve CHP görmezden geldi. Her iki parti de bilinçli bir biçimde ısrarla hükümeti suçladı. Özellikle HDP'liler ve Demirtaş bu gerçeği bildiği halde bunu yaptı. Çünkü Öcalan İmralı tutanaklarında olayın arkasındaki gücü anlatmıştı.
Ben size daha büyük boyutlarını göstermek için tarihi ve günceli birlikte değerlendiriyorum. Küresel sistem CIA Gladio var. MİT'in müzakere kanadını havaya uçurmaya çalışıyorlar. Bu paralel devleti anlayın diye burada bir savaş yürüttüm. Roboski, 9 Ocak 10.000 kişilik KCK tutuklanmalarının bunların işi olduğunu söylüyorum. Bunların hepsini cemaat yapıyor. Gördüğünüz gibi operasyonun arkasında FETÖ olduğunu Öcalan söylüyor ve onlar da biliyor. Ve bilinçli bir biçimde Demirtaş ve HDP yöneticileri bu bilgiyi kendi kitlelerinden sakladı. Bir ara Hatip Dicle seslendirdi ama onu da hemen susturdular. Bugünlerde yine timsah gözyaşı döküp Uludere üzerine siyasi nutuk atacaklar ama gerçeği bildikleri halde susacaklar. Çünkü insanların ölmesi umurlarında değil. Tıpkı yazar Orhan Miroğlu'nun Yeni Yüzyıl Kürtler ve Bağımsızlık kitabında söylediği gibi. PKK bölgedeki askeri ve psikolojik üstünlüğünü tam da yitirmekte olduğu bir zamanda Roboski Uludere katliamı yaşandı. Birileri sanki PKK'ya bu zor zamanlarda sarılacağı bir can kurtaran simidi uzatmış gibiydi. Bölgenin siyasi ve moral iklimi bir anda değişti ve Roboski'den doğan mağduriyet, acı ve yas bütün katliam hadiselerinde olduğu gibi kısa bir süre içinde bir siyasi kullanım aracı haline geldi.